Ben kocasıyım, buyurun bana söyleyin. Ne oluyor?
Sen benim telefonumu niye açırsan?
Meraklısı değilim kızım. Çart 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 ötüyor, açtık, ne var yani? Kim arıyor bu saatte, kim o adam?
Sen de Kemal. Alo, e, mən Cazibe'yəm. E, bir dakika gözlüğünü özür diləyirəm. Seni narahat eləməzsən mən otağımda danışa bilərəm.
Bana ne, nerede danışırsan danış. İstersen tepelere çık. Allah, çok da umurumda sanki. Çaldı açtık, ne var yani? Allah Allah. Kim ulan bu adam, sesle buğulu buğulu. Ne oluyor lan?
Kusura kalmayın. Yoldaşım yanımdadır. İndi rahat danışa bilərik.
Vay! Yazıklar olsun sana ya. Alenen de evli olduğunu söylüyor adam, biraz utanır be. Lan puh!
Yaxşı o vakti mən sabah tezdən söylediğiniz yere gələrəm. İndiden sabah tezdeni merakla gözləyərəm.
Çakal bu, çakal. Resmen çakal ya. Allah'ım yarabbim, internette mi tanıştı? Face'ten adam bunu dürttü mü, ne yaptı? Baksana ya, tanımadığı adamla fingirdeşiyor. Ulan ayıp be, taktım boynuzu bana be.
Hayırlı akşamlar. Sen kapıdan mənə qulaq asırsan.
Ne alakası var canım? Allah Allah. Ne, ne, ne kulak asacağım ben ya? Ben çişim geldi, tuvalete gidiyordum. Şey oldu, kapıyı açınca böyle bir anda aynı anda böyle senkronizasyonla düştüm yani. Ne alakası var yani?